Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin bugünkü bölümünden yepyeni muhteşem set paylaşımı getirdim. İşte bu akşam ekranlara gelecek Uzak Şehir dizisi heyecan dorukta bekleniliyor. İşte yayınlanmasına birkaç saat kala e, heyecanla beklenilen Uzak Şehir oyuncularından muhteşem set paylaşımları geldi. İşte birbirinden yeni set paylaşımı getirmeye devam ediyorum. Oyuncuların e, yepyeni setten paylaşımlarını getirmeye devam ediyorum. Bu akşamki bölümüyle ekranlara yine damga vurmaya devam edecek Uzak Şehir'in e, yeni paylaşımlarını, kamera arkası görüntülerini sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de bugünden gelen yepyeni paylaşımları anında kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.